Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Karışım Problemleri test 4 ile karşınızdayız. Bu son testimiz. Bu testi bitirdikten sonra karışıma da veda edeceğiz. Birinci testten hızlıca başlayalım. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri daima doğrudur demiş. Bir tuzlu su karışımı buharlaştırıldığında tuz oranı artar. Çünkü içinde tuz ve su var. Su miktarı artar, azalırsa, çünkü buharlaştığında su miktarı azalır sadece, tuz buharlaşmaz. O yüzden tuz miktarı sabit kalacağı için normalde 25'e 75 iken sonrasında mesela 50 gram buharlaşsın, 25'e 25 olmuş olur. O yüzden oran tuz oranı bazında artmış olur arkadaşlar. Bir şekerli su karışımının bir kısmı döküldüğünde kalan kısmın şeker oranı azalır. Hayır, eğer tek karışımın bir kısmını döküyorsan oran aynı kalır. Bu ifade yanlış. Bir karışımı meydana getiren maddelerin karışımdaki oranları toplamı 1'dir. Mesela bir tanesi %30 ise bir tanesi %70 ise totalde %100 olur. Oran da aynı şekilde 1 olmuş olur arkadaşlar. İkinci sorudayız. İkinci sorumuz güzel. İçerisinde eşit miktarda tuzlu su bulunan A, B ve C kaplarıyla elde edilen karışımların yüzdeleri tabloda gösterilmiştir. Buradaki kilit kelime şu: eşit miktarda tuzlu su. Yani karışımların ağırlıkları eşit. Buna göre bu üç kaptaki karışımın tamamı kullanılarak oluşturulan bir karışımdaki tuz oranı yüzde kaçtır diye sormuş. Bir kere A karışımı ile B karışımı karıştırılmış ve ikiye bölünmüş. A karışımının içindeki miktarı A, buraya B, aynı şekilde buraya B, buraya C, buraya A, buraya C dedik. O zaman A ile B'yi toplayıp ağırlıkları eşit olduğu için direkt ikiye bölüyorum. Burası 33'müş. B ile C'yi topluyorum ve aynı şekilde 2'ye bölüyorum. Burası 36'ymış. Aynı şekilde A ile C'yi toplayıp 2'ye bölüyorum. Burası da neymiş? 21'miş. O zaman içler dışlar yaptığımda A artı B 66, B artı C 72. Şöyle yaptık. A artı C de 42 olmuş oluyor arkadaşlar. Alt alta yazıyorum hepsini. A artı B 66, B artı C 72. Aynı şekilde A artı C de 42 olmuş oluyor. Taraf tarafa topluyorum. 2A, 2B artı 2C. O da ne oldu? Buradan 42, 116, 180 gelmiş oluyor. Burası 180 ise A artı B artı C eşittir 90'dır. Her tarafı 2'ye bölüyorum.
A, B, C 90. Bana neyi soruyor? 3 kaptaki karışımın tamamını kullanarak oluşturan bir karışım. Yani üçünü de karıştırıp bu sefer eşit ağırlıklı olduğu için 3'e böleceğim. 90 bölü 3'ten de 30 gelmiş oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Yine iki tane maddeyi birbirine karıştırıyorum. Ağırlıkça %8'i asit olan 72 gram elma sirkesinin bir kısmı, hepsi değil. Ağırlıkça %3'ü asit olan 72 gram üzüm sirkesine aktarılıyor. Şimdi x kadarı buranın bir kısmı diyor ya, bir kısmına x dedim. X kadarını aldım fakat ne olursa olsun ağırlıkça yüzdesi %8 olacağı için buraya direkt karışım formülünden 8 yazıyorum. Artı ağırlıkça %3'ü asit olan 72 gram. Bura direkt değişmeden 3 çarpı 72 kalıyor. Eşittir aktarılıyor demiş. Yani bir kapta karıştırılıyor. Yeni karışımın ağırlık miktarı 72 artı x çarpı asit oranı %2 arttığına göre, yani başlangıçta %3'tü. %2 artarsa 5 olur. Burayı açıyorum. 8x artı 216 eşittir 360 artı x. 5x. 5x'i karşıya attım 3x. 216'yı karşıya attım 144. X de buradan 48 gelmiş oluyor arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Aşağıda ağırlıkları ve ağırlıkça üzüm oranları verilen iki çeşit üzüm sirkesi gösterilmiştir. Şişeler istenilen sayıda kullanılarak herhangi bir sayıda kullanılabilir. Büyük bir kapta karıştırılıyor. Şuna x tane kullanalım. Bundan y tane kullanalım. Her şişe tamamen kullanılıyor. Elde edilen yeni karışımın üzüm oranı %25 oluyor. Şimdi kaçar tane karıştığını bilmiyorum ama totalde oluşacak karışımın yüzdesini biliyorum. Şöyle yapalım. Şurada x tane 800 gramlık kaptan kullanalım. Bunun karışımın yüzde oranı %30. Aynı şekilde y tane 500 gramlık şişeden kullanalım ve bunun da karışım oranı %23. Ve yeni karışımın oranı %25 olup karışımın ağırlığı 800x artı 500y olmuş oluyor arkadaşlar. Hemen denklemimi kuruyorum. Ne oldu buradan? 800x çarpı 30 artı 500y çarpı 23, o da eşittir. Aynı şekilde 800x artı 500y kapattım. 25 ile çarpacağım. Bu işlemde x'leri ve y'leri toparlayalım. Buradan dağıttığımda 24.000x artı 11.500y eşittir. 25'i dağıttığımda 20.000x Artı 112.500 y olmuş oldu. Şimdi x'leri ve y'leri bir tarafta toplayacağım. 20.000x'i bu tarafa attığım vakit 4000x geldi. 11.500'ü karşıya attığımda oradan 12.500y vardı. 1000y de burada kaldı. 3 0, 3 0 götürdüğümde 4x eşittir y. Son bir hareketim kaldı. Y yerine en az 1, y yerine en az 4, x yerine en az 1 koyabilirim. X artı y zaten benden kaç şişe diye sormuştu. O zaman 5 en az sayıda olmuş oluyor arkadaşlar. 5. sorudayız. Birazdan mantığa dayalı bir soru. Aşağıda şeker oranı ve karışım miktarları verilen iki kahve fincanı gösterilmiştir. Bu fincanlardaki kahveler bir cezvede karıştırılıyor. A büyük B, yani A gram B gram. Bu daha büyük bir ağırlığa sahipmiş. Elde edilen yeni kahvenin şeker oranı yüzde kaç olabilir? Yani eğer eşit olsalardı tam ortada buluşurlardı. Ama bu daha ağır olduğu için bunun yüzdesine daha yakın olmak zorunda. Hemen tam bir ortasını bulalım. 34 artı 26 bölü 2. Ne oldu? 60 bölü 2'den 30. Ama bu eşit olsalardı. Peki eşit olmadığı için 30'dan daha yakın olacak A grama. O da en az, en fazla veya fark etmez. 30'dan daha büyük, 34'ten daha küçük olacağı için 32'ye olmuş oluyor arkadaşlar. 6. sorudayız. Biraz uzun bir soru. Dikkatli izleyin. Aşağıda A ve B kaplarında bulunan tuzlu su miktarları ve ağırlıkça tuz oranları gösterilmiştir. A kabındaki karışımın 1 bölü 3'ü alınıp B kabına dökülüyor. Yani buradan buraya 90'ın 1 bölü 3'ünü hesaplayalım. 90 çarpı 1 bölü 3 gitti gitti 30 kaldı. Yani buradan buraya 30 mililitrelik yüzdesi değişmez. %32'lik bir sıvı aktarılıyor. Oradaki karışımı bir hesaplayalım. %32. O da dedik ki 30 mililitre gönderilecek. Artı karıştırdım. Orada bir azalma yok. Tamamen 50 mililitrenin içine karıştırıyorum. Orada da %24. Eşittir. Karışımın ağırlığı 80 mililitre. X'lik bir yüzdesi var. Onu merak ediyorum zaten. 32 çarpı 30 artı 50 çarpı 24 eşittir 80 çarpı X. Buradan 960 geldi. 1200 de buradan geldi. Eşittir 80x. X'i yalnız bırakacağım şimdi. 2160 eşittir 80x. X de buradan 27 gelmiş olur arkadaşlar. Sorunun ikinci ayağına geçiyorum. Diyor ki B kabında oluşan karışım yazalım. 80 mililitrelik ve artık %27 olan bir karışım var. B karışımındaki ifadenin, karışımın %50'sini alıyorum. Yani 80'in %50'si nedir arkadaşlar?
80'in %50'si 40 mililitredir. Peki o zaman karıştıracağım ifade 40 mililitrelik, yüzdesi %27. Diğer kapta kalan 30 mililitresini gönderdim ya, 60 mililitre kaldı. Ama yüzdesi değişmez çünkü homojen karışımlar. Burayı düzelttim. 60 mililitrelik ve %32'lik bir karışım var elimde. Eşittir. Total ifade 100 mililitre olur ve o da, buna da Y diyelim. Y kadarlık bir yüzdeye sahip olsun. 40 çarpı 27 artı 60 çarpı 32 eşittir 100 çarpı Y. Çok az kaldı, sabret. Buraya attım. 27, 54, 1080 artı 1920, o da eşittir 100Y yaptı. Bu taraf ne yaptı? 1080, 1920 birleştirirsem 3000 eşittir 100Y oldu. 2 0, 2 0, Y buradan %30 gelmiş oldu arkadaşlar. Önce buradan buraya bir karışım aktardım. Sonra oluşandan buraya aktardım. Tane tane dinlemen lazım. Ama işlemler tane tane yapıldığında problemli bir soru değil. 7. sorudayız. Aşağıdaki grafiklerde bazı meyve sularına ait şeker oranları verilmiştir. Emre aynı bardağı kullanarak 3 bardak şeftali suyu ve 2 bardak kayısı suyunu karıştırarak yeni bir meyve suyu hazırlıyor. Şimdi burada mililitre, kilogram, litre ne olursa olsun ölçüm miktarına göre işlem yapacağız ve buradaki ölçüm miktarı da 3 bardak. Hemen şu ifadelerin yüzdelerini hesaplayalım. 5'te 2 ya. 2 bölü 5 yapıyorum çarpı 100 diyeceğim ve yüzde hesaplayacağım. Gitti gitti 20. Oradan da 40 kaldı. Demek ki bu ifadenin karışım olarak yüzdesi %40. 10 litrenin 5'i ise buradan da %50'lik bir oran gelmiş oluyor arkadaşlar. Sonrasında bardak hesabı yapıyorum. Bak şimdi 3 bardak çarpı %40 artı 2 bardak çarpı %50, o da eşittir Emre'nin hazırlamış olduğu karışım. Şimdi 3 bardak 2 bardak karıştırınca ne kadarlık bir bardak gelmiş oldu? 2 bardak ve 3 bardak 5 bardak gelmiş oldu. 5 bardak çarpı karışımın yüzdesini istiyorum. 120 buradan geldi. 100 buradan geldi. 5x 220 eşittir 5x'e x de buradan 44 gelmiş oldu. Yani yeni karışımın yüzdesi 44 olmuş oldu. İlla litre vermek zorunda değil. Bardak hesabı olarak karışımı hesaplamış oldum. 8. sorudayız. Son iki sorumuz kaldı. Karışıma veda etmek üzereyiz. Boş bir su deposunun aynı anda doldurulmaya başlayan A ve B muslukları sırasıyla %4 ve %20 oranında tuzlu su akıtıyor. Yani buradan %4, buradan %20.
A musluğundan akan su miktarı B musluğundan akan su miktarının 3 katı. Yani buradan 3x debide bir su akıyorsa burada da x debide bir su akmış olur. Depo tamamen dolduğunda depodaki suyun yüzde kaçı tuz olur diye sormuş. Şimdi burada da 3 kat bir kat hesabı var ya. 3x kadar su akıyor. Yüzde kaçlık? %4'lük. Artı x kadarlık su akıyor. Yüzde kaçlık? %20'lik. Eşittir. 3x bundan aktı, x bundan aktı. 4x kadarlık bir karışım var. Ve bunun A kadarı yüzdesi olmuş olsun. 12x buradan geldi. 20x buradan geldi. O da 4x çarpı A'dır. Devam edelim. 32x çarpı eşittir 4x çarpı A. Bak şimdi sadeleştirmeye bak. 8 eşittir A. Zaten ben de yüzdesini istiyordum. O da A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. 9. ve son sorudayız. Artık karışım problemlerinde tarihe gömmek üzereyiz. Aşağıda içlerinde renkli ve beyaz kirli çamaşırların bulunduğu A ve B sepetleri içi boş olan çamaşır makinesi gösterilmiştir. Yukarıda sepetlerde bulunan beyaz çamaşırların sayıcı oranları verilmiştir. A sepetindeki 40 tane çamaşır varmış. Yani %25'i de beyazsa 40 çarpı 25 bölü 100'den gitti gitti 4, bunlar da gitti 10, yani 10 beyaz 30 renkli var arkadaşlar. Sonrasında hepsini kirli çamaşırların tamamını çamaşır makinesine atıyorum. Son durumda çamaşır makinesindeki çamaşırların %16'sı beyazmış. Yani burada %25, burada 110. Yani 40 çamaşır var burada ve %25'i beyaz. Yani sanki tuzlu su karıştırıyormuşum gibi. Bak sadece burada tuzlu su değil çamaşır sepetinden bahsediyorum. Hiç fark etmiyor. X kadar ürün olsa burada X çarpı %10'u beyaz eşittir. Son durumda 40 artı X. Çünkü başta 40 vardı. X de buradan geldi. 40 artı X'lik bir toplam ürün var. Çarpı %16'sı olmuş oluyor. Buradan 1000 geldi. Buradan 10x geldi. 16 çarpı 40'tan 640 artı 16x. Bak şimdi x'leri yalnız bırakacağım. 10x'i karşıya attım 6x. 640'ı attım 360. X ne geldi buradan? 60 gelmiş oldu. Şimdi ama bitmedi. X'e 60 buldum ama şuna dikkat. Şuradan bir parantez açalım. Bana çamaşır makinesinde atılan renkli çamaşırları soruyor. X 60 ya, burada 60 tane ürün var. Burada 30 renkli var. 60'ın da %90'ı renkli. Çünkü %10'u beyazsa 60 çarpı 90 bölü 100'den ikişer sıfırımı aldım. 54. Buradan da 30 renkli gelmişti. Toplamda 84 tane renkli çamaşır olmuş oluyor arkadaşlar. Gördüğün gibi sorular uzun evet. Yeni nesil sorular. Fakat tane tane tamamen yine karışım mantığından çıkmadan yaptığımızda hiçbir problem kalmamış oluyor. Dediğim gibi karışım problemlerinin son testiydi. Bir sonraki problem konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.